Karşınızdakinin kim olduğunu, nasıl biri olduğunu, mizacının ve karakterinin ne olduğunu anlamak mı istiyorsunuz? Çok kolay. Gidin onunla tokalaşın. Evet, özellikle Covid on dokuz sebebiyle yaşadığımız pandemi döneminde el temasını ve tokalaşmayı unutmuştuk. Ancak tekrardan o efsane sahalara geri döndü. Çok doğru. Hakikaten şaka yapmıyorum ve bütün samimiyetimle söylüyorum. Gerçekten bir insanı tanımanın en kolay yolu onunla tokalaşmaktır. Yaklaşık on beş ila yirmi saniye arasında süren bir tokalaşma çerçevesinde siz o insanın karakterinin baskın mı, otoriter mi yoksa uzlaşmacı mı olduğunu, sert bir mizacım var yoksa daha uyumlu bir mizacım var, çekingen bir insan mı, baskın bir insan mı, samimi duygularını nasıl ifade eder, sizinle kısa sürede samimi olmaya çalışan bir insan mı yoksa siz müsaade ettiğiniz sürece kontrollü bir şekilde ilerleyen bir insan mı? Özgüvenli mi, kibirli mi ve daha aklınıza gelebilecek bir sürü şeyi inanın bana o on on beş saniyelik tokalaşma esnasında öğrenebilirsiniz. Karşınıza gelen insanın sizle tokalaşırken şu tokalaşma şekliyle geldiğini düşünün. Sizi ne kadar rahatsız eder, değil mi? Şöyle gelen bir tokalaşma. Yani patron benim. Hatırlayın, beden dilimizi anlatırken ellerimizde ne dedik? Avuç içlerimiz aşağı baktığı zaman daha baskıcı, daha tartışmaya yer vermeyen, daha üstün olduğunu hissettirme gayreti var ve tokalaşmada da şöyle gelip tokalaşan insanın hakikaten size üstünlük kurmaya çalıştığı, baskın olduğunu göstermeye çalıştığı bir davranış. Ancak biliyorum ki hepimiz bu tokalaşma tarzından rahatsızızdır. Tam tersi, sizinle tokalaşmaya gelirken avuç içi yukarı bakacak şekilde gelen kişinin de teslimiyet ve bütün yetkiyi, bütün kontrolü sana verdim, bana bir şey sormana gerek yok, nasıl istersen her şey öyledir hissiyatını verdiğini görürüz. Ancak doğru tokalaşma dimdik bir şekilde, yani karşımızdakiyle dimdik bir şekilde elimiz yere tam olarak doksan derece olacak şekilde tokalaşırız. Ve bu tokalaşma esnasında karşımızdakinin elini ne ölçüde sıktığımız da önemlidir. Bazı kişiler, ki bunlar özellikle şöyle tokalaşmaya gelen kişilerdir, öyle bir sıkar ki elinizi, kemiklerinizi kırar. Bütün gücünü sizin üstünüzde gösterir ve ne kadar baskın bir karakter olduğunu hissettirmeye çalışır. Kimileri de böyle iğrendiği bir şeyi tutmaya çalışır gibi şöyle bir tokalaşma yapar. Ki sizi o kadar değersiz hissettirir. Size o kadar büyük bir huzursuzluk verir ki o kişiyle bir daha tokalaşmak istemezsiniz. Ama doğru tokalaşma nedir derseniz, Yine doksan derece yere dik bir şekilde gelmiş elimizle karşımızdakinin elini kavradığımız zaman adeta bir serçeyi tutuyormuş gibi tutmaktır. Yani o serçenin kaçmasını engelleyecek kadar sert tutmak ama ölmesini engelleyecek kadar da yumuşak tutmak. İşte bu tokalaşmayı doğru yaptığınız zaman duygu ve düşüncelerinizi de doğru anlatırsınız. Ve karşınızdakinin nasıl tokalaştığı da onun karakterine dair size pek çok ipucu verir. Ve keza kamuda, yani devlette protokol kuralları tokalaşmayı uzun uzun düzenlemiş, ince ince düzenlemiş ve çok katı kurallar koymuştur. Örnek, ast üstün elini tokalaşırken şu şekilde tutamaz. Yani baskın, baskıcı bir şekilde tutamaz. İki, üst elini uzatmadan ast tokalaşmak için elini uzatmaz. Üç, kadınlar elini uzatmadan tokalaşmak için erkekler uzatmaz. Bu dini, kültürel ya da sosyal bir gerçekten veya sebepten kaynaklı olabilir. Ve bu, bu arada sadece Türkiye'ye has değil, dünyanın her yerindeki protokol kurallarında bu böyledir. Erkekler tokalaşırken asla ve asla kadınların elini şu tarz bir tokalaşmayla tutmaz. Tam tersi avuç içi yukarı gelecek şekilde tokalaşmaya gayret eder. Bu özellikle bu tokalaşma faslı özellikle siyasetçilerde çok gördüğüm, milletvekili olan ya da milletvekili adaylığında yarışan öğrencilerimin ya da bu semineri beraber yürüttüğümüz katılımcıların en çok dikkat ettiği ve üzerine en fazla düştüğü kısım ve gerçekten de gazeteciler, kameralar, özellikle iktidar ve muhalefet partilerinin temsilcileri arasındaki tokalaşmaların resmini almak için can atarlar. Hangisi baskın geldi, hangisi alttan aldı, hangisi uzlaşmacı, hangisi otoriter gibi hususları görmeye çalışırlar. Ama tokalaşmaya dair husus sadece bu kadar değildir. Hangi mesafeden tokalaştınız? Bazı insanlar sizle şöyle metrelerce öteden tokalaşmaya çalışır. Bazı insanlar da yazın sıcağına aldanmadan ya da aldırmadan burnunuzun dibine kadar girip sizle tokalaşmaya çalışır ve nefesini nefesinizde hissedersiniz. Dersiniz ki Allah'ım bu bitsin bir an önce. Bazı kişiler vardır, tokalaşmaya bir başlarlar. Eğer elinizi kurtarabilirseniz kaçmanın yoluna bakarsınız. Saatlerce tokalaşırlar. Sohbet etmeye başlarlar, tokalaşmaya devam ederler. Halinizi, hatırınızı, hangi okulda okuduğunuzu, ne yaptığınızı, adeta sizin bütün hayatınızın özetini sorar ama o elini bir türlü bırakmaz.
Bir de tokalaşırken diğer elinizle ne yaptığınız da önemlidir. Yani karşınızdakiyle tokalaştığınız esnada kimilerinin hemen diğer elini sizin omuzunuza attığını, kolunuza attığınızı görürsünüz ya da sırtınıza attığını görürsünüz. Bu da yine bir üstünlük göstergesi, bir üstlük hissini gösterme şeklidir. Yani sizinle tokalaşırken bir yandan tokalaşır, diğer yandan diğer eliyle, boşta olan eliyle ya omuzunuza ya sırtınıza vurarak, yani ben senin büyüğünüm, ben senden üstüm, sen benim sevdiğim minnoş bir kardeşimsin havasını vermeye çalışırlar. Ancak doğru tokalaşma bu elimizi mümkün mertebe kullanmadan tek elle tokalaşmaktadır. Aynen. Bunun yanında şunu da ifade etmek gerekir. Tokalaştığınız mesafe sonrasında geri mi çekildiniz? Uzaktan tokalaşıp bir adım daha mı geri attınız gibi hususlarda karşınızdakiyle olan, karşınızdakiyle olan duygu, düşünce paylaşımının katsayısını gösterir. Şöyle düşünün. Bir kişi geldi sizin karşınıza, sizinle tokalaşacak. Siz tokalaşmak için büyük bir hevesle elinizi uzatırken o hiç milim oynamadan elini şöyle uzatıp çekti. Ne hissedersiniz? Ya da sizinle tokalaşan kişi sizle tokalaştıktan sonra bir adım geri çekildi iyice. Ne hissedersiniz? Gibi, gibi, gibi. Tokalaşmak önemlidir. Tokalaşmak sosyalleşmenin en büyük gereklerinden biridir ama doğru tokalaşmadığımız takdirde çok yanlış mesajlar verebiliriz. Yanlış tokalaşan kişinin de gizlemeye çalışsa da belli başlı duygularını çok güzel bir şekilde görmüş, çok güzel bir şekilde incelemiş oluruz. Ve tokalaşmada bir kural vardır: mütekabiliyet. Yani karşılıklılık. Ne demek istiyorum? Eğer aranızda bir hiyerarşik astlık üstlük ilişkisi yok ise, karşınızdaki tokalaşırken size ne muamele yapmışsa siz de ona aynısını yaparsınız. Ama altını çiziyorum. Bir astlık üstlük ilişkisi yok ise karşınızdaki sizle tokalaşırken elini size sırf üst olduğunu hissettirebilmek için omuzunuza atıyorsa siz de onun omuzuna elinizi atarsınız. Ama gerçekten aranızda resmi ya da gayri resmi bir hiyerarşik bağ var ve ona rağmen siz bunu yapmışsanız işte o zaman büyük bir mayına basmışsınız demektir. Tokalaşma faslı uzundur, tokalaşma faslı bitmez. Tokalaşma çok fazla farklı teknikle devam eder ama unutmayalım ki doğru tokalaşma kendimizi doğru ifade etmek için olmazsa olmaz bir husustur.